Arkadaşlar öncelikle ben kendimi sizlere tanıtayım. E, hepinizin tanıdığı, bildiği birisi olarak adım Serkan Şafak. E, kırk dokuz yaşındayım. dört çocuğum var. Ve biz sırasıyla bin dokuz yüz doksan iki yılında Erzincan depreminde yetim büyümüş, babasız büyümüş bir arkadaşınızım. Bu şu anlama geliyor. Erzincan deprem sonrası hayatta kalma mücadelesi ve şehri yeniden ihya edebilme sürecince kentsel dönüşüm projelerinde altyapı projelerini sıfır bir şehir yapılırken çocukluğumuzdan itibaren hem çalıştık hem işin içinde olduk. Buradaki çalışmamız ve e, yaptığımız çalışmalardan dolayı da şu anda biz bunun burada eksiklerini görüyor ve nokta atışı kararlarını verebiliyoruz. Gelişen süreçte tabii ki bir enkazdan, bir depremden sonra direkt üniversite hayatımıza hemen başlayamadık. Babasız bir hayat yaşıyorduk ve daha sonraki süreçte de e, sınavlarımıza gireceğimiz zaman da yirmi sekiz Şubat sürecinde meslek liselerine uygulanan katsayı engeliyle bu sefer okullarımızı okuyamadık. Daha sonra Bodrum'a gelip Erzincan'daki bütün iş yapılanma bittikten sonra e, buradaki çalışma hayatımız ve inşaat ve iş tecrübemizi yapmaya başladık. Burada yapılırken e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bu konularda üniversite katsayılarına vermiş olduğu afla beraber üniversitelerimizi okumaya başladık. Sırasıyla İstanbul Hukuk Fakültesi Adalet Bölümünü bitirdim ve yurt dışında bunun üzerinde hukukta, uluslararası hukuk üzerine lisans tamamladım. Gayrimenkul hukuku üzerine de ihtisas yaptım. Bunun haricinde Atatürk Üniversitesi'nde Dış Ticaret Fakültesi'nde mezuniyetim var. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık okudum. Toros Üniversitesi'nde Taşınmaz Ticareti bölümünde yirmi iki hukuk dersinden doksan üzerinde bir not alarak sertifika programını başarıyla tamamladım. Bunları aktarmamdaki amaç kırk dokuz yıllık hayatımdaki edinebileceğim ve bu şehre katkı sunabileceğim hem saha tecrübem hem de e, masa başı tecrübeye olduğuna inandığım için birçok projeyi de bu aşamada hazırladım. Bu projelerimizi hazırlarken de direkt Bodrum'un ekonomik yapısı, Bodrum Belediyesi'nin ve Büyükşehir'in kendi yapısı ve yapılabilecek imkanlar dairesinde hazırladık. Ve ani bir eylem planıyla kırk beş elli günde Bodrum'u şu andaki çekmiş olduğu birçok sıkıntıdan kurtarır ve ondan sonraki doğabilecek sorunlarda da e, analitik düşünce yapısı eğitimleri aldığımız için daha hızlı, pratik işlemler yapılabiliriz. Ben ve oğlum, yani ailem üç D yazım, çizim ve proje işinde de e, üretim yaptığımız için de bunların daha farklı bakış açılarıyla olaylara farklı perspektiften de çözüm odakları getirebilme yeteneğimizi Bodrum Belediye Meclisi'ne taşımak istediğimiz için aday oldum. Kısaca özetleyecek olursam Serkan Şafak içinizden biri, Bodrum sevdalısı ve ailesi ve çocuklarıyla beraber, sizle beraber çok güzel bir Bodrum yaşayabilmek, yaşatabilmek için aday oldum. Saygılar sunuyorum.